Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapıyoruz. Tam 14 tane kutu açacağız.
Evet, İsmail Arda bütün görevleri yaptı.
Evet.
Sezon sonunu bitirdi. Brawl Pass'ı da aldı ve şu an tam 14 tane kutumuz var açılacak.
Evet.
Bu arada ben bir şey eklemek istiyorum.
Evet.
Bizi izleyen herkese, <coughs> tüm ailelere, çocuklara şunu belirtmek istiyorum ki biz asla ve asla küfürlü içerik, argo ve kötü kelime kullanmıyoruz, değil mi?
Evet. Evet. Argor, kötü kelimeler falan. Evet.
Buna kesinlikle karşıyız.
Evet.
Kendimiz de kullanmıyoruz zaten. Evet.
Karşıyız.
Bu arada evet, biraz önce de gösterdik. Brawl Pass almıştık.
Hı hı.
Ve bu kadar Brawl Pass kutusunun içinde bir tane bile karakter çıkmadı.
Çıkmadı. Sadece bu karakteri ve kostümü vardı.
Zaten bunu veriyordu zaten, değil mi Arda?
Evet. Bir karakter çıkartamadık. 7 yazdı, 2 tane attı çıktı.
Evet, 7 yazmasına rağmen Mega Kutu'da 2 tane <laughs> aksesuar çıktı.
Evet. Var ya, o videoda çıkıp gidecekti.
Neyse, Brawl Stars'dan bugün ne bekliyoruz? Artık bol bol karakter bekliyoruz, değil mi?
Karakter.
Bize çıksın, sizlere de çıksın, herkese çıksın, değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
Hadi bakalım ilk kutumuz.
Uzatmadan hemen geçelim kutu açılımına.
Evet, ilk kutumuz.
Bir şey çıkmadı.
Evet.
85 altını.
Evet, ilk kutumuz hüsrana uğradık gene.
Evet.
Kaldı 13 tane kutumuz. İsmail Arda bu görevleri yapıp bu kutuları kazanmak için neler çekti Brawl Pass biliyor musun?
Evet. Evet.
Evet, 12.
Fena uğraştı.
kutumuz.
Geçmiş şey çıkmadı.
Gene bir şey çıkmadı. Daha çok kutumuz var diyoruz ama.
Evet, daha 10 kutumuz var. Bir gün 14 tane kutu açacağız.
Evet, biz utanmayalım. Brawl Star utansın, değil mi?
Evet, Brawl Stars.
Evet.
Evet, bir şey çıkmadı.
İsmail Arda hala bir şey çıkmadı. Benim artık umutlarım kırılıyor.
Bunu sen bas baba.
Tamam. Bu benim şansım olsun.
Bundan da.
Bundan da bir şey çıkmadı.
Buna da sen bas.
Tamam.
Çıkmadı.
58.
30 bir kere 30 yazıp 2 tane karakter çıkmıştı.
Evet. Kaldı 6 tane kutumuz Arda. 8 tane kutumuzdan hiçbir şey çıkmadı.
8, 1, 14.
Evet. Hayır.
He, 8 tane kutu kalmış.
9 tane kutumuzdan bir şey çıkmadı. Kaldı 5 tane.
Hayır, 14 tane kutu açtık ya.
42. Zaten başta açılan altın sayısı var ya, verdi altın sayısı.
Evet.
Oradan da belli oluyor, değil mi?
Evet. 30 yazarsa çıkacak.
İlk defa böyle 2 çıktı zaten. <laughs> 3 bile çıkmadı Arda.
Bir bak 4 4 4 çıkarsa büyük kutudan karakter çıkabiliyor.
Bunu Mr. P'ye verelim.
4 yazıyormuş.
Evet.
Düşünsene baba. Hadi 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 hadi.
Evet. Evet. Karakter bekliyoruz. Hadi Brawl Star. Hadi bakalım. Kim geliyor?
Aksesuar.
Aksesuar geldi. Heyecanlandık ama.
<laughs> Bir şey çıkmıyor.
Çok üzüldük gene ya.
Baksana.
Çok üzüldük.
Şuradan basayım.
Geç. Bundan da bir şey çıkmayacak.
Evet, son kutumuz.
Geçelim.
Evet, bundan da bir şey çıkmadı. Ne olacak böyle Arda ya? Hiç kutularımızda artık karakter çıkmıyor.
Evet.
Ne yapalım, ne edelim?
Evet. Bir şey etmeyeceğiz.
Görevimiz de yok. Bak hepsini tamamladık. Bütün görevleri tamamladık.
Ama bunu tamamlar mısın?
Bu 100 puan verecek sadece. Neyse, bir dahaki sefer artık kutu açılımında çok iyi şeyler bekliyoruz Brawl Stars, değil mi?
Evet. Evet.
Neyse arkadaşlar, biz çıkaramadık.
Herkese bay bay.
Siz çıkarın inşallah karakterleri.
Evet.
Amber çıkarın, Crow çıkarın.
Her tüm karakterleri.
Evet, tüm karakterler sizin olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Herkese bay bay. Görüşmek üzere.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.